Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız, geldik 24. adıma sevgili gençler. Yaş problemleriyle beraberiz sevgili arkadaşlar. Burada bizi bir normal yani konu öğreten testler, bir de ÖSYM tarzında bir tane testimiz bulunmakta. Bu testimizde 13 tane sorumuz var sevgili gençler. Aynı zamanda konuyu burada öğrenmiş olacağız. Diğer testimizde de pekiştirip bunları çözmeye çalışacağız. Hadi gel başlayalım. Şimdi konuyu anlatma kısmında ne var arkadaşlar? Konu anlatım kısmında. Diyor ki bir kişinin bugünkü yaşı x ise T yıl sonraki yaşı, kendi yaşınızdan örnek verebilirsiniz arkadaşlar. Zaten hemen gelecektir. Hiç merak etmeyin. T yıl sonraki yaşı nedir? X artı T. <clears throat> Şu anki yaşım X, T yıl sonraki yaşım X artı T. Benzer şekilde arkadaşlar T yıl önceki yaşım ise X eksi T. Tamam. İki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Bunu unutmayın. Hocam iki kişinin yaşı farkı X ise T yıl sonraki yaş farkı da X, T yıl önceki yaş farkı da X. Mesela ben de sizin arasındaki yaş farkımız 5 ise 5 sene sonra da 5 olacaktır. 10 sene sonra da yaş farkımız 5 olacaktır. Çünkü sen de yaş ilerlemiş oluyorsun. Benim de yaşım ilerlemiş oluyor. O yüzden yaş farkımız hiçbir zaman değişmez. Anlaştık. X yaşındaki bir kişi T yıl önce doğsaydı bugünkü yaşı X artı T olur. Burası önemli. Bak X yaşındaki bir kişi T yıl önce, bak önce doğsaydı yaşının üzerine ekleme yapıyorsun. Tamam. Eğer ki T yıl sonra doğsaydı bu sefer yaşından çıkarmış olacaksın. Anlaştık. Tamamdır hocam. N kişinin bugünkü yaşları toplamı X ise hocam T yıl sonra yaşları toplamı X artı N çarpı T. Çünkü her kişi arkadaşlar bu T kadar süre gitmiş olur. Kaç kişi varsa bunları çarpımı kadar yaşlanmış olurlar. Anlaştık. Hocam önceki yaşında da çıkarma işlemi yapıyoruz. Peki. Anlaştık. Hadi gel artık soruları çözmeye başlayalım. Dediğim gibi burada 13 tane güzel sorumuz var. Bunu güzel bir şekilde dinle. İki kardeşten Bülent'in yaşı 18, Mustafa'nın yaşı 12'dir. Hangisi yanlıştır diyor. 3 yıl sonraki yaşları toplamı 36. Şimdiki yaşları toplamı kaçtır arkadaşlar? 18, 12 daha hocam 30. Evet. Her biri 3, 3 diyor ya. Her biri 3'er yıl yaşlandığı için toplamda 3 çarpı 2'den 6 yaş ilerlemiş olurlar. Bu da bize 36 doğru cevabını verir. Bu doğru. Bir sıkıntı yok. 5 yıl önceki yaşları toplamı. Hocam şu an 30'du. Evet. 5 yıl diyor ya, çıkarma yapıyorum bu sefer. Hocam 2 kişi olduklarından dolayı 5 çarpı 2'den 10 yaş yaşlanırlar, gençleşirler bu sefer. Hocam 20 olur. Doğru mu? Doğru. 10 yıl sonraki yaşlar farkı 16'dır. Şu anki yaş farkı kaç arkadaşlar? 6. Ne kadar süre geçerse geçsin fark etmeksizin yaş farkımız korunurdu. Değişmezdi. Yani her zaman 6 olması lazım. Ama bu demiş ki 16. O zaman burası yanlış olması gerek. Anlaştık. Hadi gel ikinci soruya bakalım. 3 yıl önceki yaşı 14 olan Sema'nın 5 yıl sonraki yaşı kaçtır? Hemen Sema'nın şimdiki yaşına, Sema'nın şu anki yaşına şimdiki Hocam x olsun, tamam mı? Şimdiki yaşı x. 3 yıl önceki yaşı ne arkadaşlar? 3 yıl geri gidiyorum. Yani x'ten çıkarıyorum. X eksi 3 kaça eşitmiş? 14'müş. Tamam. Bunu diğer tarafa attın. X buradan kaç geldi? 17. Demek ki şu anki yaşı 17'ymiş. Sema'nın 5 yıl sonraki yaşı kaçtır? 17'nin üstüne 5 ekliyorum arkadaşım. Hocam 22 olarak gelmesi lazım. Yani cevabımızın D şıkkı olması gerek. Anlaştık? Gel bakalım 3'e. Efe'nin 12 yıl sonraki yaşı bugünkü yaşının 3 katından 6 eksik olacağına göre bugünkü yaşı kaçtır? Bugünkü yaşına ne diyelim gençler? Bugün. Hocam bugünkü yaşı x olsun. 12 yıl sonraki yaşı ne olur? X artı 12 olur. Peki bugünkü yaşının 3 katından 6 eksik. Yani bu eşittir. 3 katı ne? X'in 3 katı hocam 3x. 6 eksik olacağı için eksi 6. Tamam. Bugünkü yaşı kaçtır? Yani bizden x'i istiyor hocam. Tamam. At bunu bu tarafa, at bunu bu tarafa. 3x vardı. X çıktı hocam 2x. Diğer tarafa attım 18. Her tarafı 2'ye bölsem x buradan 9 olarak gelir. Demek ki Efe'nin şu anki yaşı kaçmış? 9'muş sevgili arkadaşlar. Anlaştık. Gel bakalım 4'e. 4 yıl önceki yaşları toplamı 54 olan 3 arkadaşın bugünkü yaşları toplamı. Kaç arkadaş var? 3 arkadaş var. O zaman 3 çarpı 4, bak 4 yıl önceki 54 ise şu ankine gelebilmek için üzerine ekleme yapmam lazım. Ne kadar ekleyeceğim? Hocam bunlar 3 kişi değiller mi? Evet. O zaman 3 çarpı 4 yani 12 yaş ilerlemeli lazım toplamda. Şu anki yaşları kaç? 54. O zaman 54'ün üzerine 12 eklerseniz bitmiş olur. Yani 66 doğru cevabımızdır sevgili arkadaşlar. Anlaştık? Her biri 4 yıl ilerleyecek. O zaman 3 kişi olduğu için 3 çarpı 4'ten 12 ilerlemiş olurlar. Geldim 5'e. Bir babanın yaşı 40. Onun yaşı 15'tir. Tamam, bunları bir yazalım. Baba 40, oğlu 15. Oğlu babasının yaşına geldiğinde, oğlu babasının yaşına gelmesi için şuraya kadar arkadaşlar 40 olması lazım. Tamam. Kaç yıl geçti? 40'tan 15 çıkardım hocam. 25 yıl geçmiş oldu. Peki. Baba kaç yaşındadır? Bunun üzerine 25 yıl ekleyeceksin. Çünkü aynı sayı değerinde yaş ilerlemiş olurlar. 40'ın üzerine 25 eklersen 65 olacaktır sevgili arkadaşım. Zaten bize onu soruyor. Anlaştık? C şıkkı. Geldim 6'ya. Murat ile Seda'nın bugünkü yaşları toplamı 32'dir. Tamam. Hemen yazalım buraya. Murat. Murat. Diğeri kim? Seda. Tamam. Hocam burası x olsun, burası y olsun. X artı y kaçmış? 32. X artı y eşittir 32. Seda Murat'ın bugünkü yaşına geldiğinde bak kritik noktalar başlıyor. Hocam burası artık nedir? X'tir. Seda Murat'ın bugünkü yaşına geldiğinde diyor. Tamam. Bak şurası ne yapar? Aradaki geçen yıl farkı hocam. X'ten y'ye çıkarsam yani x eksi y yıl geçmiş olur. Murat için de aynı şekilde x eksi y yıl geçmiş olur. Şu anki yaşın üzerine ekleme yapıyorsun. X, x daha 2x eksi y yaşında olmuş olur. Tamam mı?
Geldiğinde yaşları toplamı 44 olacağına göre o zaman şu ikisini toplasak 44'e eşitmiş. Topladığın zaman 3x eksi y eşittir 44. Hocam taraf tarafa toplasak y'ler gitti. 4x eşittir buradan. Ne geldi? 76. X de buradan arkadaşlar 19 olarak gelir. Murat'ın bugünkü yaşı zaten biz x demiştik. Onu da kaç olduk? Kaç bulduk? 19 olarak bulduk. Yani cevabımızın C şıkkı olması gerek. Anlaştık? Geldik 7. sorumuza. Bir annenin yaşı kızının yaşının 4 katına eşittir. Tamam. Anne. Bir de ne var? Kızı var. Tamam. Annenin yaşına arkadaşlar pardon kızın yaşına x dersek annenin yaşı 4x olur. Yani 4 katı olmuş olur. Tamam. 16 yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının 2 katına eşit olacağına göre 16. Hocam burası 16 yıl geçti. X artı 16 oldu. Burası 4x'ti. 16 yıl geçtiği için ilk 4x artı 16 olmuş oldu. 2 katı olacağına göre hocam bunun 2 katı annenin yaşına eşittir. Doğru. Peki bu denklemde bulmaya çalışalım. 4x artı 16 eşittir. 2 içeri dağıttım. 2x artı 32. Hocam bu bu tarafa, bu da bu tarafa. Buradan kaç kaldı? 2x. Buradan kaç kaldı? 16. O zaman x dediğim şey buradan 8 olarak gelir. Annenin bugünkü yaşına biz zaten 4x demiştik. O da 4 çarpı 8'den cevabımızın 32 olması gerek sevgili gençler. Anlaştık mı? Güzel. 8. soruya geçiş yaptık. Bakalım ne diyor? 2023 yılında bir babanın yaşı oğlunun yaşının 4 katından 2 fazladır. Baba diyelim. Baba. Bir de ne var? Oğlu var. Tamam. Oğluna x dersek babanın yaşı 4 katından 2 fazla olacağı için 4x artı 2 olacaktır. Hangi yıl? 2023 yılında. Tamam. Oğlu doğduğunda baba 29 yaşında. Bak oğlu doğduğunda yani burası artık 0 olacak. Buradan buraya kaç yıl geçti hocam? Eksi x yıl. X yıl geriye gitmiş oldu. Hocam buradan da x yıl geriye gitmiş olursam 3x artı 2 yapmış olur. Ve buradaki ifadenin 29 olduğunu söylüyor. Diğer tarafa attım. 3x eşittir 27. O zaman x dediğim şey buradan 9 olarak geldi. Tamam. Oğluna göre oğlunun doğum yılı kaçtır? Oğlu 2023 yılında kaç yaşındaydı hocam? 9 yaşındaydı. 2023'ten 9 çıkarırsam oğlunun doğum yılını bulmuş olurum. Bu da bize arkadaşlar 2014 doğru cevabını vermesi gerekiyor. Anlaştık mı? Güzel. Geldik 9. soruya. İki kardeşin yaşların farkı yaşları toplamına oranı 1 bölü 4'tür. Şimdi biz bu kardeşlerin yaşları Farkına diyelim? A diyelim ve B diyelim. Tamam mı? Bir de toplamı ne diyelim? A artı B diyelim. Tamam. Yaşları farkını arkadaşlar şuraya x dedim. Şurada x desem. Hocam ne olur? X'e 4x. Yaşları farkı x. Yaşları toplamı 4x'tir. Tamam. Burayı yazdık. Burayı sildim. 3 yıl sonra bu oran 1 bölü 5. Hocam yaşları farkı 3 yıl geçse de 10 yıl geçse de değişmez. Burası yine x. O zaman x bölü yaşları toplamı, bunlar iki kişi olduğundan dolayı 3'er yıl ilerleyecekler. Yani orası 4x artı 6 olması lazım. 3 oradan 3 oradan. İki kardeş olduklarından dolayı. 4x artı 6. Bu oran kaça eşitmiş? 1 bölü 5'e. Buradan içler dışlar çarpımı 5x eşittir 4x artı 6. Attım bu tarafa, x kaçmış? 6 olarak gelmiş. Büyük kardeşim bugünkü yaşı kaçtır? İşte bir yaşlar farkı ne dedik arkadaşlar? X dedik. Yani a eksi b eşittir 6'ya. A artı b kaçtır gençler? Hocam 4x 6 çarpı 4'ten 24. Hemen x'in yaşlarını bulalım. Hocam bunlar gitti. 2a'mız 30. O zaman a dediğimiz değer 15 olarak geldi. A 15 ile buraya 15 yazdım. Buradan ne çıkarsak 6 yapar? Tabii ki de 9. Demek ki biri 15 yaşında, biri 9 yaşında. Bizden büyüğünü istiyor. Demek ki o da 15 yaşında olması gerek. Tamam. 10. soru. 1996 yılında doğan bir kişi yaşını soran bir arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit cevabını veriyor. Bu konuşma hangi yılda yapılmıştır? Bak şimdi 1 artı 9 artı 9 artı 6 çocuğun şu anki yaşına eşittir. Hemen bakalım 10, 19, 6 daha burası 25 yaptı. Demek ki çocuğun şu anki yaşı 25'miş. Bu konuşma hangi yılda geçtiğini bulabilmek için 1996'nın üzerine 25 yıl eklemem gerek. Anlaştık. Hocam bu da ne eşittir? Tabii ki de 2021'e eşit olması lazım. Yani cevabımız D şıkkı. Geldim 11. soruya. Bir babanın bugünkü yaşı iki çocuğun yaşlar toplamının iki katından 4 fazlasına eşittir. Bak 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 bak. Baba var. Bir de iki çocuk diyeyim ben direkt buraya. Hemen onları zaten ayrı ayrı yazmamıza gerek yok. Şimdi babanın bugünkü yaşı iki çocuğun yaşları toplamı. Yani burası x olsun yaşları toplamı. İki katından 4 fazla. 2x artı 4'e eşitmiş. Tamam, bunu yazdım. 4 yıl sonra çocukların yaşları toplamının babanın bugünkü yaşına oranı. Bak çocukların yaşları toplamı ne yapar 4 yıl sonra? Hocam 2 çocuk var. 2 çarpı 4'ten 8 ilerlerler. X de vardı. X artı 8 olur. Bölü. Şimdi babanın yaşına geldiği zaman 2x artı 4'tü. 4 yıl geçtiği için 2x artı 8 olur.
Bu da kaça eşitmiş? Hocam 3 bölü 5'e eşitmiş. Buradan içler dışlar çarpımı. Hocam 5x artı 40 eşittir 6x artı 24. Hocam bu bu tarafa, bu bu tarafa. X buradan kaç geldi? 16 olarak gelir. Peki bizden ne istiyor? Babanın bugünkü yaşı. Burası değil miydi? Evet hocam. 2 çarpı 16 artı 4. Şurası 32, 4 de burada hocam 36 doğru cevabımızın olması lazım. Tamam mı? Geldik 12. soruya. Bir annenin bugünkü yaşı 3'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Şimdi bunu yazmak lazım. Anne, birinci çocuk, birinci Ç yazayım, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk. Tamam. Şimdi arkadaşlar 3 yıl arayla doğduğunu söylüyor. Şimdi bunları bir yazmaya çalışalım. Burası x olsa burası x artı 5 olsun. 3'er yıl pardon. X artı 3, burası x artı 6 olarak yazdım. Annenin yaşı da bunların toplamına eşittir. Hocam 3x artı 9. Okey. İlk çocuğu doğduğunda anne 25 yaşında olduğuna göre. Şimdi ilk çocuğu hangisi oluyor sevgili gençler? Buradaki yaşı en büyük olan ilk çocuğu olmuş oluyor. Yani şurası. Burası 0 olduğunda şimdi annenin bugünkü yaşı 20, anne o zaman 25 yaşındaymış. Tamam. X artı 6 yıl geri gitmem lazım. O zaman buradan x artı 6 çıkardığım zaman hocam 3 2x artı 3 olarak geldi. O zaman şu kenarı yazdım bak. 2x artı 3 25'e eşitmiş. Tamam. Hocam attım bu tarafa. 2x buradan kaç geldi? 22. X dediğim şey buradan 11 olarak gelir. Tamam. Bir sıkıntı yok. Sonra annenin bugünkü yaşını soruyor. X'imiz bu 11 değil miydi? Evet. Geldim buraya yazdım. Hocam 3 çarpı 11 artı 9. Şurası 33. 9 da arkadaşlar ne yapar? 42 olarak gelmesi lazım. Anlaştık? Yani B şıkkı. Geldik testimizin son sorusuna. Anne ve babanın bugünkü yaşları toplamı iki çocuğun yaşları farkının 7 katına eşittir. Tamam. Anne, baba. Anne ve babanın bugünkü yaşları toplamı iki çocuğun yaşları farkının 7 katına eşittir. Çocukların yaşları farkı ne diyeyim? Farklar diyeyim ben buraya. Farklar. Buraya x desem bunların toplamı neymiş arkadaşlar? 7 katına olacağı için 7x'e eşit olmuş olur. Tamam. Daha bir şey yazmadık. 5 yıl sonra 5 yıl gidiyorum. Anne ve babanın yaşları toplamı. Bak her biri 5'er yıl gidiyor. Evet hocam 5 5 daha 10. 7x yaşları da 7x artı 10 olmuş olur. Tamam. Çocukların yaşları farkının 8 katı. Hocam 5 yıl sonra 10 yıl sonra fark etmez. Çocukların yaşları farkı değişmez. Yine x'tir. Kaç katına eşitmiş? Hocam 8 katına eşitmiş. O zaman burası eşittir 8x'e. Tamam mı? Çünkü yaş farkı değişmez. Attım bu tarafa bunu. 10 kime eşittir? X'e. Güzel.
Eşit olacağına göre anne ve babanın bugünkü yaşları toplamı neydi o? 7x'ti. X de 10'du. 7 çarpı 10'dan doğru cevabımızın 70 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık mı? Bu testimiz burada bitti sevgili gençler. Diğer testimize görüşmek üzere.